Yanımda kız var.
Buraya halen zincir mi kurmuşlar?
Dur dur, girişi var oranın. Sen dert etme. Kapıyı da götürmüşler. Yıkılmaz değil mi lan bu tepemize? Hadi hadi. Polis abi.
Abi hiç, abi hiç girmese miydik buraya?
Polis senin yanına gitmiyor muydu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Gömü şurası mı lan?
Hiç burayı göstermezdi.
Dur ben şunu bir kaldırayım.
Dikkat et abi, belin ağrır.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Biz alışkınız. Ah.
Bu barın ilk kurulduğu günü hatırlıyorum ya.
Maşallah. Gel gel. Buradaki gömü gömü neymiş? Bu, bu yüzde on beşin alınmış hali mi?
Yok da almamışlar.
Bence de değil.
Abi bunun yarısı senin olsun. Ben yurt dışına gideyim. Beni burada rahat rahat olur mu?
<laughs> Yarısını alamam. Çok fazla bu.
Abi ne yapacağım ben bu kadarla?
Patatesleri alayım.
Ben dolandırılırım.
Tamam, bankaya yatırırız. Ama daha fazlası olmaz.
Abi sen niye bu işleri kabul etmiyorsun? Kendine bir ev al.
Yüzde yirmi beşini alırım o kadar.
Evin yok evin. Abi kendine ev al. Araba al. Daha ne istiyorsun?
Ev konusunda bir fikrim var değil mi?
Gemi al. Gemi al işte abi kendine. Bisikletle ne uğraşıyorsun artık?
Bis- bisiklete laf ettirme ne olur. Bak, sen bile olsan diye.
Abi böyle yaptım valla kalbimi kırıyor.
İnsan incitiyor zaman inciniyor lütfen.
Abi kalbimi kırma.
Bisiklet kırmızı tamam, yüzde yirmi beşi son teklif.
Tam yüzde yirmi beş senin buranın.
Tamam.
yüzde on beşle devlet vergisi, yüzde on beşi de hayır, hayır kurumlarına bağışlayayım abi. Gerisi de benim.
Olur, hayredin. Hayridir. Emniye sevap yazılır.
Ben de gece bir hayret dikeyim buraya abi.
Yok yok, hayrat, hayrat yok hayrat.
Tamam şu, şuraya kazanı geri koy da abi çalmasınlar.
Tamam ben koyayım. Sen önden git de eve. Polisle bak kapıda oradaki iki koruma var. Onlara söyle, onlar bıraksın seni. Benim burada bir iki işim var.
Tamam abi sen e, devlete vergisini falan ver. Polise git hallet o zaman sen.
Halledeceğim ben o kısımları. Dur ben bir şuradaki asma telefonu diyeceğim de artık telefonu telefonu kalmadı ki.
Tamam ben sana
Ben Poke Center'a gidip geliyorum.
tamam, görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Bisikleti alayım bari. Bu bisikleti ama nasıl geri vereceğim?
Sen yurdunu oraya bırak, sahibi gelip alır.
Abi akşam oldu, ben korkuyorum ya.
E, tamam, Pokemon merkezinde bir işim var iki dakika. Ben gecenin beşine kadar dönemeyeceğim büyük ihtimal. Sen önden git. Orada ben hatta senin yan ve hatta birlikte gidelim de ben söyleyeyim dur. Benim tanıdık da oradaydı. Dur sen. Gel bakayım. Ters ters sürme gel.
Selamünaleyküm Razer.
Aleykümselam, buyur.
Ee, bu kız benim bacım olur. Onu bir eve bırakın. Şunda e, bisikletinde bizim yurtta Hay, e, Hayri var. Hayri Taşoğlu. Bisikletle oraya götürürsünüz, olur mu? Benim birkaç işim var biliyorsunuz, resmi evraklar falan.
Ya normalde yapmayız da hadi tamam.
Hani gece oldu şimdi, tek götürmeye gönlüm el vermiyor.
Do- doğrudur abi, doğrudur. Tamam biz de.
Sokaklar tehlikeli, roketçisi var, avcısı var, her şey var.
Sen adamsın. Hadi görüşürüz kral.
Hayaleti var.
E, tamam o zaman e, buyurun gidelim.
Selamünaleyküm hemşehrim. İyi akşamlar. Ben bir arama yapacaktım da iki dakika bilgisayar önünü çalıyorum.
Buyurun.
Numarası kaçtı lan? sıfır beş. Ah. Alo.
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 <laughs> Lan ne oldu ya? Kim bu saatte?
Polis emmi. Benim ben Batuhan.
Ha, Allah kahretsin. Ne oldu?
Gömüyü bulduk.
Ha, evet.
Ee, şimdi yüzde on beşini oraya yolluyorum. Yüzde yirmi beşi benim payımmış.
Tamam ben
Kalanını da bizim kızın banka hesabına yatırırsanız.
tamam bizim ekipler gelecek. Sen orayı yaptıracak mısın bir kısmıyla?
Valla oraya ev yaptırmayı düşünüyorum.
Barı tekrar açmayacak mısın?
Ama sizin de bir sizin bir görüşünüzü alayım dedim. Burası şimdi işlek yer mi? Sıkıntı çıkar mı?
Sen oraya barı tekrar yaptır.
Kiraya vereyim değil mi?
Sen kiraya ver. Bir de güzel bir ev ayarla kendine. Bizim bir yerde var. iki artı bir.
İki artı bir mi?
He?
Okey.
He? Bizim üst komşu olun ya.
Bakarız ona be ya.
Ya mis gibi evler var. Tamam, ben şimdi ekibi gönderiyorum. Yarın seninle görüşürüz değil mi? Ben ofise uğra. Tam üçüncüyü çakıyorduk, bir haber geldi ya.
Ama hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Üf, ne olmuş ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
İyi ya, gidiyor işte öyle biliyorsun.
Ee, başkanım şimdi şöyle olaylar oldu. Bizim emminin gömü, gömü değil hazine çıktı.
Tamam.
Biz de e, devletimize yüzde on beş e, vergi veriyorduk.
Şimdi e, bunlar ne yapılacak bu miras?
E, son zamanlarda olan devlet
Bana onu söylesen.
işte onu açıklıyorum başkanım izin verirseniz.
Hı hı.
E, biz konuşmamızı yaptık. Mirasın yüzde yirmi beşi benim. Yüzde on beş tabii ki vergilere gidecek. Ama e, benim bacım saydığım mirasın sahibi olan önemli şahıs. E, size bir yüzde beş daha verip onun da yardıma ihtiyacı olanlara gitmesini istedi.
Tamam, zaten erzaklar patladı ya. Onları hallederiz ya.
E, kalanında e, kız daha genç. Şimdi ne olur ne olmaz bilinmez. Bir de dolandırılır molandırılır şimdi. Kalanının banka hesabına yatmasını istiyorum başkanım. Mümkün müdür?
Tabii ben şimdi Merkez Bankası'na gideceğim. Alıyorum ben bunları.
Tamam başkanım. Bir de yakınlarda güzel bir ev var mı?
Var canım, sana ev ayarlarız.
Güzel güzel. O zaman ben benim bir yüzde yirmi beşlik payı alayım. Siz yana paylaştırırsınız. Ben önceden
Şimdi seninle Merkez Bankası'na gidelim. Sana da hesap açalım.
evet, e, ben olur. Başkanım bir de bir şey soracaktım.
Hı.
Benim devlete verdiğim taşlar da gitmiş öyle duydum.
Hiç sorma.
Hadi ya. Bir fikir var mı kimin aldığına dair?
Ya valla en son bölgede görülen Profesör Kadir ve Kubilay'mış.
Dur başkanım sizlere yardım edeyim ben böyle.
Sen de bir de imzalarsın.
Başkanım erzakları ben alıyorum.
Neyi? Sen bana ver ya. Ben bölüştüreceğim.
Buyurun başkanım.
Tamam, hepsini aldık mı? Şu patates çuvalları senin zaten.
Bir de patates varilleri var. Onları da bir hemen ayarlayalım.
Burada başka kalmadı değil mi? Şimdi sen bu barı geri açacak mısın bir de?
Başkanım şimdi bunları hepimiz taşımamız zor olur. Benim bir gallek var. Ben ona vereyim o yukarı çıkarsın. Yapalım. Benim gallek var o halletsin.
Tamam. Hadi ben Merkez Bankası'na doğru yol alıyorum.
Şimdi şunları al reis.
Bak sabah oldu hadi. İşimiz çok.
Heh. Gel reis. Şimdi gallek de benimle birlikte taşısın. Gel gel. Gel.
Koçum benim be. Ne kadar güçlü. Kurban olduğum. Başkanım.
Evet. Gel benim gemime bineceğiz.
Başkanım sizin Pokemon'unuz var mıydı?
Yok.
Hadi be. Ne yoktu başkanım?
Ya işte bizim olmaz. Biz makam sahibiyiz.
Hadi be. Eskiden peki hocam eskiden var mıydı?
Vardı. Ben, bakın ben gym lideriyim ya.
Hadi be.
Ee, ateş tüpü.
Vay. Ben de bir tane G M lideri duymuştum da o geçti.
İşte
Büyük ihtimal siz değilsiniz. Daha böyle bir yirmilerinde falan diye duymuştum bir G M lideri.
kim?
Aa, orada adaşımmış benim biliyor musunuz?
Allah Allah.
He. Bayağı da iyiymiş. Şeyden duydum. Geçen sefer biliyorsunuz bizim okulun oraya Gym lideri ziyarete geldi.
Evet.
Ondan duydum. Onun yanındaki şeyde çalışıyormuş şehirde.
Hmm. Allah Allah.
Dedi daha yeni rütbe atladı dedi. sekize geçti dedi.
Allah Allah.
Dedim vay.
Sen şimdi rütben kaç? Sen de asistansın değil mi artık?
Şu an şu an sekize geçmiş. Ben su tipi G M liderini bilmiyorum. Bana tam söylemedi. Ee, yedi ya da altı diye biliyoruz biz.
Tamam.
Biz biliyoruz. Daha rütbe yok. Daha acemiyiz daha.
Olur olur onlar olur.
Daha G M lideri olacağız mı olmayacağız mı ona bile karar veremedi başkanım.
Tabii. Evet. Benim bayağı karnım acıktı da.
Evet başkanım.
Şu senedi bir kontrol et. Sonra ben şu Patrick'te imzalatacağız.
Tabii başkanım.
Kefilsin değil mi?
Tabii ki efendim.
Getir bana bakayım.
Ha peki sen burada mıydın?
Bana bir getir bakayım.
Buyurun başkanım.
Bir bakalım. Yanlış olmasın ver. Tamam. Miras izilmiş Batuhan. Ee, tamam. Bir bakarız. Al, al Patrick.
Sen mi tanıyorsun Peki başkanım?
Buyurun.
Size mi Peki tanıyorsunuz başkanım?
Cenazede karşılaştık adamı. İş dedi ki ben öğrenciyim dedi.
Ha.
Bir diğer zamanda iş arıyorum dedi. Dedim ya sen sıkıntı etme bankada şey dedi, babası çok tanınan bir adam.
Aa.
Bisikletçinin var ya hani holding. Hani bisiklet şeyler üretiyor. Onun oğlu Patrick.
Anladım başkanım. Anladım. <laughs>
Eee canım zenginler yani. Tamam mı Patrick?
Ulan başkanım e, imzaları da attığım
Tamamdır efendim. Senet kaldırıldı ve imzalandı. Tamam. Hayırlı olsun.
o zaman başkanım imzaları da attığımıza göre ben sizi evinize bırakayım isterseniz ya da korumalarınıza kendiniz gidersiniz. Keyfiniz bilir.
Ben gemide giderim.
Evrim taşı alacağım. Bir evrim taşı alayım ya. Kolejde aldık okey güzel de. Hmm, galiba taşla evrimleşiyordu. Gene buldum seni.
Ne yaptın lan?
Fazla konuşmayacağım. Ha, zat soru ver. Bir git lan.
Oğlum indirim yapıyorum lan. Allah rahmet eylesin. Cenazeye geldi bu kadar.
Sağ ol, sağ ol. Çok zordu biliyor musun?
Ya biliyorsun to ilk, ikinci toprağı ben attım.
Ha.
He.
Ben de diyorum lan bir yerden tanıdık geliyordu.
Allah rahmet eylesin. Biz gelemedik.
Sağ olun sağ olun. Kendinize iyi bakın. Benim şimdi emminin kızı var. Emminin kızı yurt dışına gidiyor. Onu uğurlamam lazım.
Vay. Peki kendine iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın. Umarım gecikmemişimdir lan. Saat kaçta gidiyor ki?
Hmm. Batuhan abi.
Kendine iyi bak.
Gidiyorum. Biraz geç kaldın. Her şey için çok teşekkürler.
Gör.
Hayrat için, yol için, para için hakkın ödenmez.
Laf olmaz.
Bir gün eğer geri dönersem seni unutmayacağım. Kendine ev almayı unutma. Kendine çok iyi bak.
Bakarız.
Kendine çok iyi bak. Hiç kimseye güvenme.
Sen
Gidelim.